Dünya ticaretinin yüzde seksen beşi denizler yoluyla yapılmakta. Bunun da dörtte biri ülkemizin de içinde olduğu Akdeniz havzasında gerçekleşmekte. Deniz yetki alanlarımızdaki yoğunlaşan gemi trafiği, denizde seyir emniyeti ile can, mal, çevre güvenliği risklerini de her geçen gün arttırıyor. Türk boğazlarındaki seyir emniyeti, yedi yirmi dört gemi trafiğini yöneten merkezlerimiz, kılavuz kaptanlarımız, römorkörlerimiz ve acil müdahale konusunda uzman ekiplerimizce sağlanmakta. iki bin beş yılında İstanbul Boğazı'ndan geçen elli beş bin gemi ile üç yüz otuz dört milyon ton yük taşınırken iki bin yirmi yılında gemi sayısı otuz sekiz bine düşmüş, ancak taşınan yük miktarı dört yüz elli altı milyon tona yükselmiştir. Bunun yüz kırk milyon tondan fazlasını petrol ve türevlerini de içeren tehlikeli yükler oluşturmakta. Son on yılda gemi geçiş sayılarında düşüş görülse de büyüyen gemi tonajları ile taşınan yük miktarı ve beraberinde getirdiği riskler de artmakta. Bugün İstanbul Boğazı'ndan geçen her üç gemiden biri tehlikeli yük taşımakta. iki bin yirmi yılında acil durum, meteorolojik koşullar ve diğer sebepler nedeniyle gemi trafiği yüz doksan yedi saat çift yönlü olarak askıya alınmıştır. Bir denizci olarak şunu belirtmeliyim ki, gemilerin bekleme süresinin uzaması taşıma maliyetlerini de çok ciddi oranda arttırmaktadır. Keskin rota değişiklikleri, on iki kritik rota değişim manevrasıyla, kuvvetli yüzey ve dip akıntılarıyla ve kendine özgü orkoz akıntısı ile dünyanın en tehlikeli doğal dar su yollarından biri olan İstanbul Boğazı, on yedi deniz mili uzunluğu ile İstanbul gibi bir megapolün içerisinde yer almaktadır. Bir yandan da bu bölgede günlük iki binin üzerinde yerel trafik seferleri gerçekleştirilmektedir. İstanbul Boğazı'nda haftada ortalama iki gemi oturma ya da çatma ile sonuçlanabilecek makine ve dümen arızası yaşamaktadır.